Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan Bug Bounty serimiz için bir işletim sistemi indireceğiz. beebox. Beebox özellikle web application dünyası için vazgeçilmez bir Linux işletim sistemi. Çünkü içinde binlerce açık barındıran bir web düzenine sahip. Tarayıcımıza beebox yazalım ve ilk siteye girelim. Buradan download yazan yere tıklamıyoruz. Çünkü burası 15 MB. Bizim indireceğimiz yer burası. 1.2 GB boyutunda bir dosya. Bir defa tıklayalım ve indirme sayfasına yönlendirileceğiz. İndirme işlemi başladı. Ben sizi bekletmemek adına daha önceden indirdim. Ve burayı iptal yapıyorum. Şurayı küçültelim. Benim beebox'ım burada. Ve burayı çıkartalım dışarı. Bu noktada biraz bekleyelim. Tamam arkadaşlar, dosyamız çıkardık. Artık burayla bir işimiz kalmadı. Beebox'ta tıpkı Metasploitable gibi üzerine çift tıkladığımız vakit çalışmıyor. Bunun için VirtualBox'tan bir dosya oluşturmamız gerekiyor. Buraya beebox yazalım. Türümüz Linux ve sürüm ise Ubuntu. Ubuntu 32. İleri. 1024 MB yeterli olacaktır. Hatta daha düşün de verebiliriz. Tekrardan ileri yapalım. Var olan sanal bir disk dosyasını kullan. Ekle diyelim. Buradan en üsttekini seçiyoruz. Ve dosyamızı oluştur. Dosyamız bizim için oluştu. Ayarlar kısmından burayı net ağına bağlamamız gerekiyor. Net ağ, gelişmişten karma tipini tümüne izin ver. Ve sistemi çalıştıralım. İlk kurulum esnası olduğu için birazcık uzun sürebilir.
Arkadaşlar, işletim sistemimiz kuruldu. Tamamen hoş bir arayüzü olan bir Linux sistemi. Burayla artık bir işimiz yok. Kali Linux'tan kontrol edelim. IP adresimiz düşmüş mü? NetDiscover ile bir tarama yapalım. Ve beebox'ın IP adresini görelim. Beebox'ın IP adresi sonu 26. Firefox'tan kontrol edelim aynı şekilde. Yazabilsem. Proxy ayarlarımı kapatalım. Sizde muhtemelen böyle bir ekran çıkmayacaktır. Ve bize hoş bir ekran karşılıyor buradan. En üstüne tıklayalım. Kullanıcı adımız B. Password'umuz bak. Burada da yazıyor zaten. Login yapalım. Ve sistemin içindeyiz. Buradan dediğim gibi yüzlerce açık var. Hepsini seçip deneyebiliyoruz istediğimiz gibi. Bunlara zaman ilerledikçe bakmaya çalışacağız. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.